P R P uygulamaları, eksozom uygulamaları üç seans olarak yapılıyor genellikle. E, bu uygulamaları yaptığımızda beklentimiz hemen iyileşmek, e, daha iki hafta, üç hafta geçtiğinde hemen iyileşmek olabiliyor. Halbuki P R P, kök hücre, eksozom uygulamalarının etki etmesi için bir süreye ihtiyaç var. Hatta başlangıçta ağrılarda artma ve dizde şişmeye, yani iltihabi bir reaksiyona yol açabiliyorlar. Zaten istediğimiz şey, e, iltihabi bir reaksiyon oluşması olabiliyor bu tedavilerde. E, oradaki tamiratın oluşması, yani kıkırdaktaki hücrelerin kendini tamir etmesi için bir zaman lazım. E, hücrelerimiz çok kolay yenilenmiyor. E, yenilenmesi için vücudu destekleyen bir tedavi P R P. Yani P R P veya eksozom yaptığımızda biz orada, e, kıkırdak hücrelerinin onarılması için bir ortam hazırlıyoruz. Ve kıkırdak hücreleri kendini yenilemeye başlıyor. Bu yenileme ortamını bizim neyle desteklememiz lazım? Doğru egzersizle, doğru beslenmeyle, doğru hareketle desteklememiz lazım. Eğer bunları da yaparsak iyileşme çok daha yüksek seviyede gerçekleşiyor. Ama biz, e, sadece pasif tedaviden, e, fayda beklersek, yani P R P'yi yaptırdıktan, eksozom veya kök hücreyi yaptırdıktan sonra egzersiz yapmazsak, yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmezsek, e, kilo alımımıza dikkat etmezsek, e, etkinlik, e, çok daha düşük düzeyde kalabiliyor. Yine de faydalı olduğunu görüyorum hastalarımdan. Tabii ki istediğimiz şey bunlara devam etmeniz, yani egzersizinize, beslenmenize, günlük yaşantınıza dikkat etmeye devam etmeniz. Ama bunları yapmasanız dahi üç ay, altı ay sonra bu tedavilerden fayda görebiliyorsunuz. Ama belki göreceğiniz fayda yüzde otuzlarda kalabiliyor. Yani bu faydayı yüzde altmış, yüzde yetmişlere arttırmak için sizin de tedavinin içine dahil olmanız ve size düşen aktiviteleri doğru yapmanız gerekiyor.